Bir gün önceden pilavınız mı kaldı? O zaman bu lezzetli yemeği yapmaya ne dersiniz? Kısa sürede hazırlayabileceğiniz pirinçli fırın tavuğun lezzeti garanti. İnanın bana, evdeki herkes bu yemeği çok sevecek. Önce tavuğumuzu hazırlayalım. Tavada iki üç yemek kaşığı sıvı yağ kızdırın. üç yüz elli gram kuşbaşı doğradığınız tavuk göğsü ekleyin. Bırakın güzelce kavrulsunlar. Biz bu arada ön hazırlığımızı yapalım. Bir avuç iyice yıkadığınız maydanozu ince doğrayın. iki adet kapya biberi yıkayın ve ince doğrayın. yüz gram taze kaşar peynirini rendeleyin. yüz elli gram konserve mısırı yıkayıp suyunu süzün. Tavuğun rengi dönmeye başladı. Biraz tatlandıralım. Damak tadınıza göre tuz ve çeyrek tatlı kaşığı karabiber ekledikten sonra karıştırın. Sosu için bir kutu kremayı çırpın. Malzeme listesini videomun sonunda ve açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. Ayrıca tariflerimin yazılı anlatımına gözlerimden nokta com adresindeki yemek blogumdan ulaşabilirsiniz. Bir adet yumurta ekleyin ve çırpmaya devam edin. Rende kaşar peynirinin üçte ikisini ekleyin ve karıştırın. Sosumuz hazır. Bu arada tavuğumuz güzelce kavruldu. Altın rengini aldı. Artık hepsini birleştirebiliriz. Benim iki porsiyon pilavım kalmıştı. Şimdi kavrulan tavukları üzerine ekleyelim. Ardından ince doğradığımız kapya biber, mısır ve maydanozu ekledikten sonra güzelce karıştırın. Harika bir renk kombinasyonu. Bu görüntü bile iştahınızı kabartmaya yeter. Şimdi sosun üçte ikisini üzerine dökün. Tüm malzemeyi kaplaması için karıştırın. Bu arada tekrar tadına bakın. Yeterli gelmezse biraz daha tuz ve karabiber ekleyip tekrar karıştırın.
Fırın kabınızın her tarafına sıvı yağ sürün. Benim kabımın ölçüsü yirmi ikiye yirmi iki santim. Pirinçli tavuğu fırın kabına alın ve her tarafa eşit bir şekilde yayın. Kaşığın tersiyle üzerini düzleştirin. Kalan sosu dökerek yayın. Ve en son üzerine ayırdığınız peyniri serpin. Fırınınızı önceden iki yüz derecede ısıtın. yirmi beş dakika pişirin. Ve sürenin sonunda güzelce pişti. Üzeri altın sarısı rengini aldı. Artık servise hazır. Bu yemeği bir gece önceden hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz. Akşam işten gelince siz sofrayı hazırlayana kadar pişmiş olur. Kolay, pratik, lezzetli. Her lokmada damağınızda enfes bir tat bırakacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Her hafta farklı bir tarif için kanalıma abone olmayı ve farklı tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.